Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte nasıl Photoshop uygulaması indirilir onu göstereceğim. Öncelikle açıklamada verdiğim kodu yazıyorsunuz Google'a ya da direkt tıklayın. Sonra burası geliyor. Buradan indiriyorsunuz, sol altta iniyor. O indikten sonra şey yapıyorsunuz. Şurada bir RAR var bakın. Burayı açıyorsunuz. RAR'da böyle iki tane nokta var üstte. Hatta dur. Bakın şimdi. Burada iki tane nokta var. Alttakini alıyorsunuz. Sürükleyip şöyle şu ortadakine basalım. Şöyle sürükleyip atıyorsunuz buraya masa üstüne. Ondan sonra bu masa üstünde iniyor böyle bir dakika içinde falan. Ben de hızlı indi, 15 saniye falan. Bilgisayarınıza da bağlı. Ondan sonra açıyorsunuz bunu. Ondan sonra bakın. Böyle bir yer geldi. Bunu hiç ellemeyin, dosyalarını falan. Hiçbirine basmayın. İki tane şöyle resimli bir yer var. Bakın görüyorsunuz. PS PS. Şu üstteki büyük yazılı olana basıyorsunuz. PSCS 6.exe. Ona bastıktan sonra burada diller var. TR Türkiye'nin kısaltması. Basıyorsunuz ona. Sonra biraz bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Sizde muhtemelen mavi bir şey iner. Ondan sonra böyle bir yer geliyor. Böyle. Buradan dosyaya basıyorsunuz. Buradan aç diyorsunuz. Buradan da istediğiniz bir resmi ekliyorsunuz. Ondan sonra işte buradan şu soldan zaten sağ falan tıklayarak öğrenebilirsiniz. Kullandıkça öğreniyorum ben. Öyle oluyor. Şu sağdan işte resim falan çiziyorsunuz. Bir şey oluyor. Şurada metin var mesela. Koyuyorsun. Yazıyorsun fotoğrafın üstüne. İşte bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız eğer çok seviniriz. Olursanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta 6 video falan atmaya çalışacağız. Hoşçakalın. Bay bay.